Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kıymetli izleyicilerimiz, Hac ve Umre Yolunda programımıza hoş geldiniz. Kutsal topraklara giden yolculuğun manevi, ilmi ve pratik yönlerini ele almaya devam ediyoruz. Bugünkü programımızda da çok kıymetli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı İhtisas ve Mesleki Eğitim Daire Başkanımız Sayın Eşref Görgülü bizlerle birlikte. Kendisiyle Safa ve Merve konusu hakkında hem tarihi hem de manevi yönleriyle inşallah çok değerli bir program icra edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Afiyettesiniz değil mi?
Hamdü senalar olsun. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah hocam, bizler de iyiyiz.
Allah iyilikler.
Sizleri ağırlamaktan, sizlerle birlikte olmaktan çok memnunuz.
Allah iyilikler versin.
İzleyicilerimizle birlikte yine bilgilendirici, istifade edeceğimiz bir program olsun inşallah.
İnşallah.
Hep duyuyoruz Safa, Merve tepeleri arasında say yapıyoruz. Nedir bu işin hikmeti? Safa ve Merve neden önemli?
Niçin gidip geliyoruz, koşuşturuyoruz arasında?
Neden gidip geliyoruz? Evet, evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile ben de sözlerime başlamış olayım. Malumunuz hac ibadetinin önemli bir parçası. Efendim, vacip hükmünde bir parçası Safa Merve arasında sa'i etmek. Ve biz Kabe etrafında tavafımızı tamamladıktan sonra, tavaf namazımızı kıldıktan sonra efendim Safa'ya, Safa tepesine çıkıyoruz. Oradan Kâbetullah'a doğru dönerek efendim Bismillahi Allahu Ekber diyerek sa'yimize başlıyoruz. Peki niçin sa'i ediyoruz dediniz? Şimdi Safa ve Merve'yi Rabbimiz Celle Celaluhu bizzat kendine izafe ederek, kendine nispet ederek benim şiarlarımdan demiş. İnne safa vel marvete min şeairillah. Safa ve Merve Allah'ın nişanelerindendir. Allah'ın şiarlarındandır. Allah'ın varlığını, kudretini, birliğini hissettiren sembollerinden, simgelerindendir. Femen haccel beyte ev i'temara felâ cunaha aleyhi en yattavvefe bihima. Kim beyti hac eder, Ev i'temera yahut umre niyetiyle beyti tavaf eder de efendim sa'i edecek olursa peşinden fela cunaha aleyhi en yattavvefe bihime, Safa ve Merve arasında sa'i etmesinde ona bir vebal yoktur. Bu ne demek istiyor? Onun üzerinde de duracağım. Ve men tatavva'a hayran fe innallâhe şâkirun alim. Kim hayran yani efendim böyle içinden gelerek nafileten bir tatavvuda bulunursa Allah onun ecrini karşılıksız bırakmaz. Şakirun alim, her yaptığını da bilir. Şimdi şiar ile şuur aynı kökten geliyor. Şuurunuzun güçlü olabilmesi için, şuurunuzun zinde kalabilmesi için şiarlarınızı iyi tanımanız, şiarlarınızın kadrini kıymetini bilmeniz gerekiyor. Zira insanı ve toplumları manevi olarak ayakta tutan en büyük unsur şiarlarına, simgelerine, inanç ve kültür değerlerine bağlı olmaları, o değerlerin ifade ettiği anlamları iyi idrak etmeleridir. Bu önemlidir. Örneğin ezan bir şiardır. Bir beldede ezan okunduğu zaman o beldenin İslam beldesi olduğunu anlarız. Bayrak bağımsızlığın nişanesidir. Efendim Ramazan gündüzlerinin şiarı oruçtur, gecelerinin şiarı teravihtir. Bir de insana şuur aşılayan şiar nitelikli mekanlar vardır. İnsana şuur aşılayan, topluma efendim hissiyat kazandıran şiar nitelikli simge, sembol, nişane mekanlar vardır ki Müslümanlar olarak işte bizim en önemli şiarlarımızdan birisi hem de hac ibadetinin ve umre ibadetinin de bir parçası olmak üzere Safa ve Merve efendim tepeleridir. O iki yüksekçe tepe arasında sa'i etmek bize şuur veren, bizi zinde tutan, bizi zihnen dirilten iki şiarımızdır. Peki niçin buralar şiar oldu? Allah'ın nişanelerinden oldu, öyle ya.
Simgeler oldu.
Yani niçin biz bugün hala o hatırayı sa'i ederek canlı tutuyoruz? Malumunuz İbrahim aleyhisselam Rabbinin emriyle, Rabbinin efendim kendisini yönlendirmesiyle oğlu İsmail'le eşi Hacer validemizi ekim bitmeyen bir vadi olarak yine Kur'an'da nitelendirilen bugün Kâbetullah'ın bulunduğu yere bırakmış, kendisi Filistin topraklarına dönmüş idi. Tabii ekim bitmeyen bir vadi zamanla Hacer validemizin yanındaki erzakı tükendi, suyu tükendi. Hem kendi susamaya başladı, hem oğlu İsmail'i hem acıkıyor hem susuyor.
Yani ekim bitmeyen dediğimiz çölün ortası değil mi hocam?
Kupkuru, yani zaten etrafı yanık kayalıklarla çevrili, ortası çukurluk bir vadi yani efendim.
Çöl. Ve hiçbir orada bir konut, yerleşim, insan izi de yok.
Tabii ki insan izi de yok. Hayatiyet anlamına, insan yaşantısı anlamında o gün orada bir varlık emaresi yok. Çok ilginç ama Rabbi kendisine böyle emrettiği için, böyle ilham ettiği için İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'le birlikte eşi Hacer validemizi oraya bıraktı. Biz bunu nereden anlıyoruz? Çünkü Kur'an'da diyor ki İbrahim'e mekanı, beytin mekanını hazırladık diyor, bildirdik diyor. Oradan anlıyoruz yani. Tabii ana yüreği İsmail'ini bırakamıyor ama bir şeyler bulması lazım. Bir Safa'ya gidiyor. Oradan karşısındaki bir Merve'ye gidiyor. Efendim tekrar Safa tarafına geliyor. Etrafa bakıyor. Acaba var mı bir şey yani? Su veya herhangi bir erzak nitelikli bir şeyler bulabileceği bir emare, bir işaret var mı? Böyle 1, 2, 3 derken 7. gidişinde Merve'ye vardığında Hacer validemiz oğlu İsmail'i bıraktığı yerde, tabii ki bugün sa'yı düşündüğümüzde, zihnimizde canlandırdığımızda artık arkasında kalmış oluyor. Oğlu İsmail'i bıraktığı yerde bir ses duyuyor arkasından, dönüp bakıyor. Oradan bir su fışkırmaya başlıyor. Hatta öyle diyor Cebrail aleyhisselam, bir rivayette Cebrail aleyhisselam zemzemi adeta topraktan eşeleyerek fışkırtıyor. İsmail aleyhisselam da işte küçük çocuk o suyla oynamaya başlıyor. O sesi, o suyun sesini ve İsmail'in sesini duyunca koşup geliyor oraya. Koşup geliyor oraya. Ve tabii sevinçle efendim bir yandan kabını dolduruyor, bir yandan da su, zemzem etrafa akıp gitmemesi için etrafını çevrelemeye başlıyor. Hatta Hazreti Peygamber aleyhisselam diyor ya, Allah İsmail'in annesine rahmet etsin. Eğer zemzemin çevresini efendim böyle zemzemi çevrelemeseydi, adeta akmasın diye akışına engel olmasaydı zemzem bugün nehir olup çağlardı diyor.
Duvar örmeseydi.
Şimdi orada çok ilginç, Cebrail aleyhisselam Hacer validemize diyor ki korkma. Muhtemelen tıpkı Hazreti Meryem validemize efendim insan suretinde Cebrail aleyhisselamın gözükmesi gibi muhtemelen Hacer validemize de bir insan suretinde efendim temessül ederek diyor ki korkma, bu su Allah'ın misafirlerinin suyudur. Bu su asla kesilmeyecektir kıyamet sabahına kadar. Buhari'de geçen sahih bir rivayettir bu.
Peki bu gidiş geliş nasıl bize şiar oldu? Nasıl şuur veriyor bize? Biz buradan şunu anlıyoruz. İbrahim Aleyhisselam evet bir peygamber ama aynı zamanda mütevekkil bir baba. Rabbi hanımıyla oğlunu oraya bırakmasını emretti. Tamam, Rabbi emrettiyse gerisini düşünmeye gerek yok. Öyle ya. Eleysallahu bikafin abdeh diyor Kur'an-ı Kerim. Allah kuluna yetmez mi? Elbette yeter. O tevekkülle bıraktı. O da biliyordu yanlarında fazla erzak olmadığını, su olmadığını. Ama Rabbi bir yol açacaktı. Kendisi Filistin topraklarına döndü. Hacer validemiz de aynı tevekkülle sağlam bir duruş sergiledi. Bizi buraya yönelten Allah olduğuna göre, hani Allah bes, baki heves diyoruz ya, bizi buraya yönelten Allah olduğuna göre Celle Celaluhu gerisini düşünmeye gerek yok. Ama tevekküllü olmak, tevekkül etmek eli kolu bağlı beklemeyi de gerektirmez. Tevekkül ediyor ama bununla birlikte Safa ile Merve arasında gidip geliyor.
Yani bir hareket içerisinde.
Bir hareket içerisinde.
Boş beklemiyor.
Boş beklemiyor.
Gökten gelecek bir şeyler diyerekten beklemiyor.
Evet, evet. Bu bize işte şu mesajı veriyor. Bu gidiş geliş. Bir, tarihi olarak bu hatırayı yeniden orada adeta birer Hacer olup yaşıyoruz. Efendim ikincisi dayanağı Allah olanın suyu gümrah olur. Dayanağı Allah olanın, Allah'a tevekkül edenin yolu kolaylaşır. İşte burada bunu görüyoruz yani. Cenab-ı Hak onları yardımsız bırakmadı. Bir de Hacer validemiz oğlu İsmail için su araştırıyor idi orada, yüreğini serinletmek üzere. Bugün biz su sıkıntısı çekmiyor olabiliriz ama bugün manevi kuraklıklar yaşıyoruz. Efendim, gönül buhranları yaşıyoruz. Efendim, kalp buhranları yaşıyoruz. Ve orada adeta Hacer validemiz gibi gidip gelirken ümmetin sulanmayı bekleyen gönüllerine ben buradan ne götürebilirim? Ümmetin adeta susuzluktan çatlamış topraklar misali yarılmış yüreklerini nasıl ben yeniden canlandırabilirim? Mekke-i Mükerreme'de iki türlü ferahlık görüyoruz. Bir, Zemzem biyolojik susuzluklarını giderdi onların ve bugün hala huccacın da efendim biyolojik olarak susuzluğunu gideriyor ve ülkelerimize de getiriyoruz.
Bir de o topraklarda nazil olan, yani topraktan fışkıran zemzemle biyolojik susuzluğumuz giderilmiş oldu. Semadan adeta yağan sağanak halinde gelen Kur'an vahyiyle de gönül susuzluğumuz, kalp kuraklığımız giderilmiş oldu. Burada bu mesajı da alıyoruz biz doğrusu.
Vermekte fayda var. Evet.
Elhasıl Safa ve Merve Allah'ın nişanelerinden birer nişane. Peki ayet-i kerimede diyor ki, hani oraya gelelim demiştim başta.
Evet.
Femen haccel beyte ev i'temara fela cunaha aleyhi en yattavvefe bihima. Yani kim hac veya umre niyetiyle beyti tavaf ederse ardından Safa ile Merve arasında da sa'i etmesinde bir vebal yoktur diyor. Yani aslında sa'i etmek vacip. Bunu vacibi zaten yapmak gerekir. Bunda niye vebal olsun ki? Peki bu ayet ne mesajı veriyor? Hazreti Ayşe validemize de soruyorlar. O diyor ki cahiliyede tabi putperestliğin hakim olduğu bir toplum idi Mekke-i Mükerreme. Her ne kadar tevhid akidesi İbrahim Aleyhisselam'la birlikte orada neşv-ü nema bulmuş olsa da zamanla efendim Mekke toplumu puta tapan bir toplum haline gelmişti. İsaf ve Naile adında iki tane putları vardı onların. Birini Safa'nın üzerine, birini Merve'nin üzerine koymuşlardı. Müşrik olmalarına rağmen onların da bir hac ve umre anlayışları vardı. Bizimkine göre fasit olmakla birlikte. Tavaflarını yapıyorlar, ardından sa'ye geçiyorlar. Safa'da efendim oradaki İsaf'a istilam ederek, İsaf adlı puta istilam ederek sa'ya başlıyorlar. Merve'ye vardıklarında da Naile'ye istilam ediyorlar idi. Şimdi İslam geldikten sonra efendim Müslümanlar, sahabe-i kiram, ya burada biz yani daha önceden müşrik toplum iken ve müşrik atalarımızı da görüyorken biliyorduk ki buradaki putları sıvazlıyorlar, adeta istilam ediyorlardı. Şimdi biz burada hac veya umrenin bir parçası olarak tavaf, sa'i ediyoruz. Acaba bir günaha girer miyiz? Hani önceden burada bu iki put vardı, günaha girer miyiz diye soruyorlar. Ayet-i kerimede diyor ki hayır. Efendim burada sa'i etmenizde size bir vebal yoktur. Biz buradan şunu anlıyoruz. Allah bir yeri kendine nişane belirlemişse Allah bir yeri kendi şiarlarından kılmışsa, zamanla insanlar orayı putlar gibi arizi kirlerle kirletseler bile oranın nişane, oranın şiar olma niteliğini o zedelemez. Onlar arizi kirlerdir. Nitekim Kâbetullah'ın içi de değil mi putlarla doluydu.
Evet.
Fetih günü Peygamber aleyhisselam her birini efendim kendi elleriyle devirdi ve temizletti. Halbuki fetih günü ilk Kabe'ye, hareme girdiklerinde etrafını tavaf etmişti. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz biz. Buradan şunu anlıyoruz. Kutsal değerleri, kutsal zamanları, Allah'ın değer atfettiği mekanları bir takım unsurlarla, efendim bir takım yanlış inançlar ve ideolojiler oranın ruhuna, o zamanın ve o mekanın ruhuna uymayacak şeylerle kirletseler bile oralar Allah'ın nişanesi olmaktan herhangi bir şey kaybetmezler. Kutsiyetlerinden en ufak bir değer kaybı söz konusu olmaz. O geçici bir şeydir. Kalıcı olan Allah'ın değer atfetmesidir. Burada onu da görüyoruz. Dolayısıyla yeri gelmişken öyle bir izahta da bulunmuş olduk.
Evet.
Çok ilginçtir. Veda haccı esnasında Cabir bin Abdullah'tan gelen bir rivayettir bu. Diyor ki biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte tavafımızı yaptık. Ardından tavaf namazımızı kıldık. Resulullah aleyhisselam Safa'ya doğru yürüdü. Safa'ya vardığında Kabe'ye yöneldi. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallahu vahdeh enceze va'deh ve nasara abdeh ve hezemel ahzabe vahdeh diye 3 defa dua etti diyor. Ardından Kâbetullah'ı istilam ederek sa'yine başladı diyor. Ne demek bu? La ilahe illallahu vahdeh. Allah'tan başka ilah yoktur. Yegane o vardır. Enceze va'deh. Allah vaadini yerine getirmiştir. Çünkü bir zamanlar hicret etmek zorunda kaldığı şehri artık fetholmuş. Resulullah Aleyhisselam veda haccını yapıyor. Malumunuz efendim tek bir hac yapmış idi. Hem aynı zamanda veda haccı oldu. Ve o hac içerisinde biz her türlü hac, yani haccı kıran, haccı ifrat ve haccı temettü rükünlerini de aynı hacdan öğreniyoruz malum.
Evet.
Artık İslam Ceziretül Arab'a hakim olmuş. Orada diyor ki elhamdülillahi enceze va'deh. Vaadini yerine getiren Allah'a hamdolsun. Ve nasara abdeh. Kuluna yardım eden Allah'a hamdolsun. Ve hezemel ahzabe vahdeh. Tek başına bütün düşmanları hezimete uğratan Allah'a hamdolsun diyor.
Orada bile Resulullah'ın yine biz bir tevazuunu da görüyoruz. Tek başına düşmanları hezimete uğratan Allah'a hamdolsun derken başarıyı, fetih başarısını kendisine vermiyor Allah Resulü Aleyhisselam. Allah diyor düşmanlarını efendim hezimete uğrattı diyor. Ve biz Safa'dan başlayıp Merve'ye doğru tavaf ediyoruz. Safa'da başladığımız tavafımızı Merve'de bitiriyoruz. Peki niye? Hani malumunuz Allah Resulü Aleyhisselam'dan namaz kılmayı ondan öğrendik. Onun namaz kılarken nasıl gördüysek öyle biz de sahabe-i kiramdan tabii böyle tevarüs etti geldi. Hac da öyle. Huzu anni menasikekum. Hac menasikinizi benden alınız. Yani hac ibadetiyle ilgili usulleri benden öğreniniz buyurmuştu Allah Resulü Aleyhisselam. Safa'ya çıktığında şöyle bir ifadesi var Peygamber Aleyhisselam'ın. İbde'u bima beda Allahu Teala bih. Allah nereden başlamışsa siz de oradan başlayın. Bunu söyledi, ardından inne safa vel mervete min şairillah ayetini okudu. Yani buradan şunu demek istedi. Ayeti kerimede önce Safa sonra Merve geliyor. Allah Safa ve Merve demiş. Biz de sa'yimize Safa'dan başlıyor, Merve'de tamamlıyoruz.
Yine sonu Merve'de mi bitiyor?
Merve'de bitiyor.
Merve'de.
Safa'dan başlıyoruz, Merve'ye gidiyoruz. Merve'den Safa'ya, Safa'dan Merve'ye, yedincisi Merve'de bitiyor. Oradan Kâbetullah'ı efendim karşıdan istilam ederek Kâbetullah'a doğru ellerimizi kaldırıp Bismillah, Allahu Ekber diyerek efendim sa'yimizi tamamlamış oluyoruz.
Tavafa. Evet, evet. Değerli hocam, başka ekleyeceğiniz bir şey var mı? Safa ve Merve hususuyla alakalı, yoksa bugünkü programımızı noktalayacağız.
Şöyle Safa ve Merve arasında sa'i ederken biz hani bugün yeşil ışıklar diye bildiğimiz orada bir ara bölme var Safa Merve arasında. Safa'dan aşağı doğru indiğinizde başlıyor, sonra belli bir mesafede bitiyor. Orası yeşil ışıklarla ışıklandırılmış. Orada hervele yaparız. Biraz koşturarak adeta geçeriz oradan.
Bunun sebebi ne?
Bunun sebebi şimdi hervele çalımlı yürümek manasına geliyor. Biraz koşturarak efendim yani koştururcasına yürümek manasına geliyor. Hazreti Hacer validemiz de orada öyle yapmıştı. Şimdi hervele bize şunu gösterir. Hazreti Hacer validemiz gayret etti. Sa'i zaten gayret demek. Safa Merve arasında sa'i yapıyoruz. Sa'i gayret demek zaten. Çabalamak demek. Hervele bize şunu gösteriyor. Gayretimiz miskin miskin olmayacak. Çabamız hareketli olacak, diri olacak. Ve orada şunu da unutmamak lazım. Herveleyi sadece orayla da sınırlamıyoruz. Her zamanın, her mekanın, her konumun kendine mahsus bir hervelesi vardır.
Hacer validemiz o gün onu yaptı. O gün onu yapması gerekiyordu. Peygamber aleyhisselam da o Hacer validemizden gelen şiarı bize taşımak, ümmetini şuurlandırmak üzere aynısını yaptı. Ama biz de biliyoruz ki ne Peygamber aleyhisselam ne de ashab-ı kiram ne de günümüze kadar onlardan İslam'ı devralanlar hervelelerini sadece orayla sınırlamadılar. İslam'ın, Kur'an'ın, İslam vahyinin semadan adeta tatlı bir şerbet gibi inen o İslam şerbetinin götürülmesi gereken her yere götürmek adına ne yapılması gerekiyorsa onu yaptılar. İşte asıl yani herveleye ruhunu katan, herveleye anlam kazandıran budur.
Evet.
O gün su bulmak üzere çırpınıyordu. Ha, bugün biz de hem orada hervelemizi yapacağız, hem de herveleyi orayla sınırlamadan hervele ruhunu, hervele bir şiardır. Hervele şiarından aldığımız şuuru memleketimize taşıyarak şu hadisle bağlayalım. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselam, Kullu racul minel müslimin ala thagratin min thugaril İslam. Her Müslüman bulunduğu konum itibariyle İslam'ın burçlarından bir burçtadır, oranın bekçiliğini yapıyordur. Hacer validemiz o gün Safa ve Merve burcunda idi. Her Müslüman bulunduğu konum itibariyle, bulunduğu zaman ve mekan itibariyle adeta İslam'ın bekçiliğini, temsilciliğini yapan, İslam'ın o burçta efendim temsilciliğini yapan bir mümessildir, bir sorumludur. Allah'e, Allah'e, Allah'tan sakının, Allah'tan sakının. Yani burcun, beklediğiniz burcun bekçiliğini bir hakkın yapın. فَلَا يُؤْتَى الْاِسْلَامُ مِنْ قِبَلِكَ. Sakın ha İslam'a senin cihetinden, yani senin ihmallerin veyahut da senin taksiratın, senin hataların sebebiyle İslam'a laf söylenmesin diyor. Dolayısıyla Müslüman her zaman ve zeminde ne gerektiriyorsa onu yapan, hervelesini yapan insandır.
Değerli izleyicilerimiz, Eşref Görgülü hocamızla bugün İslam'ın şartlarından hac ibadetinin bir parçası olan Safa ve Merve arasındaki say konusunu konuştuk, herveleyi konuştuk. İnşallah istifadeli bir program olmuştur. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.